Babacığım.
Yani ben sana bir beş on dakikaya kadar geleceğim.
Kolay gelsin. İyi bayramlar diliyorum. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buyurun.
Şöyle şöyle daha fazla. Tabii efendim.
Bir koli alabilir miyiz?
Bir koli. Vallahi ne kadar teşekkür etsek azdır Mehmetçik Vakfı'na hem şahsım hem ailem hem tüm şehit aileleri ve gaziler adına çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Allah'a emanet.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Bir de İsmail Erim var. Dur. Dur. Gazi.
İsmail.
Gel abi gel. Gel abi.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun? İyisin? Allah razı olsun. Kendine iyi bak. Geldin mi? Tamam. İnşallah.
Abi var ya, o gün oraya geldi.
Tamam, bekletmeyin. İki tane daha. Tabii ki. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi bayramlar. Bayağı bir şey yaptık. on dakika. Hacı ablam hoş geldin.
Gel. İsim neydi abi?
Muhsin Aydın.
Muhsin abi nasılsın, iyi misin? Biz Muhsin abiyle aynı mahallede oturuyoruz.
Öyle mi?
Şeker var.
Oğlan varken karmış kadar
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun.
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Türk Silahlı Kuvvetleri ilk günden bugüne kadar kapıdan girdim, yaralandım, çıktım ve hala Türk Silahlı Kuvvetleri elini omzumda, yüreğimde, kalbimde hissediyorum. Bugün burada da Türk Silahlı Kuvvetlerimizin personellerinden oluşan ve bütün Türk halkının destekleriyle ayakta duran Mehmetçik Vakfı'nın bütün şehit ve gazi ailelerine hem bayramlaşma adına hem de onlara küçük bir ikram adına burada bir etkinlik düzenlemişler. En başta ben Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, akabinde de onun alt kolu olan e, Mehmetçik Vakfı'na hem şahsım adına hem ailem adına hem Türkiye'deki bulunan bütün şehit ve gaziler adına sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı arz ederim. Ya mutlaka çok güzel bir duygu. Zaten eminim ki bütün şehit aileleri, gaziler hiçbir karşılık beklemeden vatanı görevi esnasında e, görevi ihfa ederken bu tür olaylar başlarımıza geldi. Vatanın bölünmez bütünlüğü için, memleketimiz için, Türkiye'miz için bir defa değil bin defa canımız feda olsun. Çok mutlu oldum. Hem bayram vesilesiyle hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Mehmetçik Vakfı vasıtasıyla burada da yanımızda olmaları bizi ayrıca çok onur etmiştir. Kendilerine şahsınız adına, şahsım adına çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki yanımızdalar. Allah onlardan razı olsun.